Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için A101 markete haftanın aktüel ürünlerini çekmeye geldim. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizlere şimdiden iyi seyirler. Şöyle Paşabahçe'nin Maglen serisinden servis tabağı 229 lira fiyatı. Şöyle Paşabahçe'nin servis tabağı fiyatı 249 lira. Şöyle cam saklama kapları 25 lira. Orta büyük 45. Bir de büyük olanı var 75 lira. İkili makaslar 79 lira. Bir de şöyle bir rengi var. Fiyatları 79 lira. Bıçaklar gelmiş 69 lira. Bir de şöyle bir rengi var. Fiyatları 69 lira. Pipetli bardaklar 29 lira. Şöyle bir rengi var. Desenli cam bardaklar. Çok güzellermiş bunlar. Bir de şöyle bakalım farklı olanlar var mı? Şöyle. Evet. Şöyle ilk defa gelen ürünlerden kupa bardaklar var 35 lira. Şöyle ayıcıklı. Şöyle penguenli. Bir de böyle. Fiyatları 35 lira. Şöyle pasta tabakları geldi 49 lira fiyatı. Üçlü saklama kapları 55 lira. İçlerinde iki adet daha mevcut. Şöyle fiyatları 55 lira. Şöyle göstereyim. Pipetli bardaklar 89 lira. Şöyle bir de gold renkli olan var. Şöyle kemerler geldi 69 lira. Lavın kaseleri 21 lira. Şöyle mama kavanozları 19 lira. Şöyle bir de mavi olanı var. Şöyle espresso fincan bu haftanın ürünü 22 lira. Şöyle kestane kıracağı 39 lira. Bir de şöyle ceviz kıracağı. Fiyatlar 39 lira. Kesme tahtaları gelmiş 69 lira fiyatları. Bir de şöyle olanı var. Paşabahçe'nin çeyiz seti böyle 5 parçadan oluşuyor. 449 lira. Şöyle sizin için bir tanesini açtım. 449 lira. Şöyle 20 liraya sabunluklar geldi.
Şöyle 49 liraya mama kavanozları. Sunumluk olarak da kullanılabilir. Bir de şöyle olanı var. Şöyle. Fiyatları 49 lira. Şöyle bebek mama önlükleri var. Yalnız fiyatını göremedim bu ürünlerin. Bir de pembe olanı var. Şöyle beşli erkek çorapları 79 lira. Şöyle üçlü bir şekilde 45 lira. Borosilikat meşrubat bardakları 45 lira. Borosilikat kupa süt bardakları şöyle. Bakalım farklı. Bir de şöyle olanı var. Katlanır süzgeçler 29 lira. Şöyle farklı büyük boy olanı 99 lira. Şöyle 29 lira fiyat. Şöyle üçlü bardaklar 109 lira. Şöyle tuzluklar 8 lira. Yine bu haftanın ürünü doğrayıcı manuel 129 lira. Şöyle bebek askıları 39 lira. Şöyle karma ürünler gelmiş 27 lira. Süzgeç. Şöyle sandviç kutuları. Fiyatları 27 lira. Cam pipetler 25 lira. Şöyle limonluklar var. 27 lira. Bir de beyaz olanı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.